Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Migros Kaşık Attıran Tarifler'de ben de varım. Ramazan için güzel bir tarif planladım. Daha önce yarışmada yaptığım ve şeflerin çok sevdiği düksel tarifim var ve kuzu sırtı tarifim var. Güzel bir yemek planlıyorum. Bir an önce malzemelerimizi sayıp yemeğimize başlayalım. Öncelikle kuzu sırtımız var. Güzel bir kuzu sırtı. Sebze olarak da havuç, mantar ve soğan tercih ediyorum. Ve taze otlarım var. Taze otlar çok önemli. Çünkü dükselle beraber çok önemli bir şey. Düksel aynı zamanda tavuk işlerinde, soslarda, çorbalarda kullanılan mantar ve soğan bazlı çok güzel bir besin. Çok küçük doğrayarak yapıyoruz bunu. Ve bal, sarımsak ve çeşitli baharatlarım var. Öncelikle güzel bir kuzu sırtı pişireceğim. Ardından bir düksel yapacağım. Dükselin üstüne de güzel bir et sosu yapacağım. Et sosu için de normal bir et suyu. Kendiniz bunu yapabilirsiniz. Kemiklerden, kuzu kemiğinden, dana kemiğinden güzel çektire çektire bir sos yapabilirsiniz. Ben bunu daha önceden yaptım. Bu et suyunu çektire çektire sebzelerle beraber güzel bir sosla, güzel bir etle, güzel bir dükselle iyi bir tarif geliyor. Bir an önce başlayalım. Öncelikle etimizi güzel bir şekilde marine edeceğim. Güzel bir kuzu sırtım var. Bu aynı zamanda kuzu sırtının ismi Karski diye de geçiyor. Alt tarafı küşleme. Hayvanın üst kısmı güzel bir kısım. Bunu klasik bir şekilde güzel taze baharatlarla ve zeytinyağıyla marine edeceğim. Önce taze baharatlarımı ufak bir şekilde doğrayacağım. Burada genellikle kekik ve biberiye kullanabilirsiniz. Çünkü ikisi et ürüne gayet çok yakışıyor ve lezzet veriyor. Daha önce düksel benim yaptığım ve şeflerin çok hoşuna giden bir tarifti. Tabii ki birçok ürünler birleştirdik. MasterChef'te de daha çok zorlandığımız ama güzel yemekler çıkarmak zorunda olduğumuz bir platformdu. Daha önce bu tarifi denemiştim. Dükselle, etle beraber ve Somer Şef'in çok beğendiği bir tarif olmuştu. O yüzden bugün sizlere bu tarifimi yapıyorum. Etime güzel bir şekilde baharatlarımı koydum ve zeytinyağını yediriyorum. Et marine olurken aynı zamanda lezzeti için alırken baharatların ben bir an önce dükselime başlamam lazım. Çünkü düksel soğanların ve mantarların çok ince doğramasından oluşuyor. Bir an önce onu doğrayıp pişirmem lazım. Et de aynı zamanda bu arada lezzet kazanacak. Biraz tuz koyuyorum. Etin genellikle her kısmını kaplayacak şekilde. Bu konuda korkmanıza hiç gerek yok. Tuz çünkü her türlü alır ve etin daha lezzetli olmasını sağlar. Çift taraflı yapıyorum. Bu şekilde etinizi yarım saat boyunca dinlendirebilirsiniz. Hem lezzetini verecek, aromasını sahip olacak. Ondan sonra pişirme işlemine geçeceğiz. Mantar dükselimize başlıyoruz. Burada soğanları çok ince bir şekilde doğrayacağız ve mantarları da çok ince bir şekilde doğrayacağız. Aslında bir harç gibi bir şey elde edeceğiz. Bunu tarifi yaptıkça görmeye başlayacaksınız. Başlıyorum.
Soğandan kalan kısımlarımı kesinlikle atmayacağım. Çünkü bunları birazdan sosumun içinde kullanacağım. Et suyuyla ve sebzelerle beraber güzel bir sos yapacağım. Zeytinyağı. Soğanları çok güzel bir şekilde iyice pişireceğiz, terleteceğiz. Terlemeye başladığı zaman da mantarları ilave edeceğim. Ve biraz da havuç ilave edeceğim. Şu an devam ediyorum. Soğanlarım pişerken diğer yandan da sosumu hazırlamaya başlıyorum. Et suyumu güzel bir sospene tencereye aktarıyorum. Aslında burada etle sebzelerin ne kadar uyumlu olduğunu göstereceğim. Buradan kalan az önce doğradığım soğan parçalarını bu et suyumun içine koyuyorum. Hem böylelikle ziyan olmamış oluyor hem de sos için aroma vermiş oluyor. Hiçbir zaman kullanmadığımız havucun sert ve dış kısımlarını sosumun içine koyuyorum. Ve bunu da soğan, havuç ve et suyumla beraber çektirmeye bırakıyorum. Şu an sosumu koydum. Soğanlarım güzel bir şekilde pişiyor ve şimdi mantarlarımı doğramaya geçeceğim. Mantarlarımın saplarını sosta kullanmak istiyorum. Çünkü sap kısımlarını ben daha çok yemeklerde çok tercih etmiyorum. Bu kısımlar daha sert olduğu için bunları sos kısmında ayıracağım. Hepsini tek tek ayıklayacağım ve geri kalan mantarın baş kısımlarını çok minik şekilde güzel bir şekilde doğrayacağım. Mantarların üstünden çizikler atıyorum. Aynı zamanda yatay çizikler de atıyorum. Böylelikle mantarlarımı çok ince bir şekilde doğrayacağım. Eğer yine de doğrama ve incelik kıvamı yetmezse sonra üstünden geçebilirsiniz. Mantarlarım hazır. İnce ince doğradım. Yaklaşık 3 soğana 7-8 orta boy mantar gibi. Burada soğanın miktarından daha fazla mantar olması lazım. Bu çok önemli. Çünkü soğan bu sefer baskın olduğu zaman sadece soğan tadı geliyor ama mantarın tadı daha fazla olması lazım. Ve mantarlarımı bu incelikte içine bırakıyorum. Mantarlarımı güzelce koydum ve soğanla beraber öldürmeye başlıyorum artık. Burada çok ince doğradıkları için mantarlar direkt suyunu bırakmayacak ve kademeli bir şekilde pişmeye devam edecekler. Ondan sonra mantar ve soğan birbiriyle lezzetlendirmeye başladığım anda baharatlarımı ve taze baharatlarımı koymaya başlayacağım. Nane çok yakışıyor mantar ve soğana. Naneyi özellikle tavsiye ediyorum.
Final etabıyla ilgili de bayağı soru alıyorum arkadaşlar. Aslında MasterChef'ten çıktıktan sonra bu konuda çok fazla bir yerde bir şeyler konuşmadım tabii ki. Çünkü zorlu bir finalde öncelikle. 6 ay boyunca bayağı yarıştık. Çok yorulduk. Ve Metin'le beraber de güzel bir şekilde finali tamamladık. İkinci oldum, olabilir. Metin şampiyon oldu. Ama tabii ki yaptığım tabaktan, ismimden, verdiğim isimden, tabağımın içeriklerinden memnunum. Hatalarım olmuş olabilir. Bu bir süreç. Güzel bir deneyim oldu benim için. Çok önemli bir deneyim oldu. Ama çok zor bir yarışmayı 6 ay boyunca en azından alnımın akıyla kendi kişiliğimi ve aşçılığımı göstererek atlattığımı düşünüyorum. O konuda mutluyum. Verdiğiniz destekler için de ayrıca çok teşekkür ederim. Çünkü sosyal medyadan da yüz yüze dışarıda insanlar beni gördüğünde bile çok güzel tepkiler veriyorlar. Böyle açıklamış olayım bunu. Mantar ve soğanlarım devam ediyor. Şimdi çok az bir havuç rendeleyeceğim. Bu da hem lezzet, şeker vermesi için, aynı zamanda renk vermesi için. İnce bir rende seçiyorum. Mantar ve soğanlarım ince doğrandığı için havuçlarım da ince gözükmesini istiyorum. Baharatlarımı koyuyorum. Tuz, toz biber. Baharat konusuna en son bir daha bakacağım. Çünkü yetmemiş olabilir, ilave etmem gerekebilir. En son ama yemeğin her zaman yemeği yaparken yemeğin ortasında baharat koymayı seviyorum. Çünkü önce sebzelerle bütünleşmesini, homojen bir yapıya girmesini istiyorum. Daha sonra en son yemek biterken tekrar baharat dengesine mutlaka bakıyorum. Mantar dükselerim gayet güzel bir şekilde pişiyorlar. Birazdan taze baharat nanesini ekleyeceğim ve baharatlarını kontrol edip kenara alacağım. Diğer yandan da sosum mantar sapları, havuç ve soğanla beraber yaptığım ilik sosum gayet güzel bir şekilde çekiyor. Birazdan sosumu süzüp onu da bağlayacağım. Nane doğrayacağım. Nanelerimi rulo şeklinde sarıyorum. MasterChef'te en zorlandığım tarif kokoreç. Çünkü kokoreç bizim aslında kültürümüzün çok önemli bir yemeği. Fakat her zaman dışarıda yediğimiz, sevdiğimiz, sipariş ettiğimiz bir yemek. Ama sorsanız ki daha önce kokoreç yaptım mı? Tabii ki hiç yapmadım. Çünkü daha önce kokoreçi daha doğrusu merak edip yapmadım. Çünkü o daha çok gözümde ustaların işi gibi geliyor. Yarışmada Somer Şef kokoreç yapacaksınız dediği an inanılmaz bir duygu durumuydu yani. Ve o gün gerçekten çok zorlandım. O gün büyük sıkıntılar yaşadım. Ama diğer arkadaşımın kokoreçi pişmediği için bir üst tura çıkmıştım. Aslında kokoreçin de güzel oldu ilk yapmama rağmen. İnce bir şekilde sardım ama en zorlandığım an kokoreç diyebilirim. Nanemi koyuyorum. Nane hem mantara ve kuzuya çok yakışıyor. Özellikle kuzu etine çok yakışıyor. O kuzu etinin ağırlığını nane ile beraber gayet güzel bir şekilde ferahlatabilirsiniz. Nane benim kuzuyla beraber yakıştırdığım tariflerden her zaman sebzelerden bir tanesidir. O yüzden kuzu yaptığım zaman çoğu zaman naneyi kullanırım.
Mantar dükselim neredeyse hazır. Şimdi en son 2 diş sarımsağımı rendeleyeceğim ve çok az bir şekilde 2 dakika boyunca kavuracağım sarımsağı ve kenara alacağım. Dükselim gayet güzel. Şu an mis gibi kokular geliyor ve nane ile sarımsak da girdiği zaman güzel kokular salgılamaya başladı ve hazır. Dükselimi artık dinlenmeye alacağım. Sosum iyice elmeleşti. İlik bütün kolajenini sebzelerle beraber dibine doğru verdi. Zaten kıvamdan da şu şekilde anlayabilirsiniz. Şimdi ben bu sosumu süzeceğim ve sonra istediğim baharat olabilir, pekmez olabilir, bal olabilir. Ne arzu ederseniz lezzetlendirebilirsiniz. Ben de lezzetlendirme işlemine geçeceğim. Bakın gördüğünüz gibi bütün sebzenin ve etin aroması tamamen şu an tavanın dibinde. Biraz daha çeksin. Tereyağı ve balla bağlayacağız. Ben soslarımda genellikle bal kullanıyorum şeker yerine. Siz farklı bir şey arzu edersiniz. Meyve kullanabilirsiniz, meyve suları kullanabilirsiniz. Ben balı çok yakıştırıyorum et bazlı soslarda. Şu an biraz çok az bal ekledim ve daha da kıvamlaşma durumuna geldi ve şu an bunu tereyağıyla bağlayacağım. Sosum hazır olmuş olacak. Yaklaşık bir 3-4 dakikam daha var. Bu bizim nappe dediğimiz bir kıvam var. Aslında sosu çektiğimiz zaman birleşmeme dediğimiz kıvam. Ama şu an hala benim için yeterli değil. Çünkü bu bir eti kaplayabilecek kıvamda bir sos değil. Kaplayabilmesi için biraz daha çekmesi lazım. Et suyu, mantar sapı ve sebzelerle beraber yaptığım sosum hazır. Neredeyse gördüğünüz gibi içinde sadece et suyu, sebzeler ve bal var ve tereyağı var. Çok basit bir şekilde yapabileceğiniz ama aynı anlamda da inanılmaz lezzetli bir sos. Ve şu an sosum benim tamamen hazır. Sosum gayet güzel bir şekilde kıvam aldı. Şimdi et kısmına geçiyoruz. Eti pişireceğim ve güzel bir şekilde servis edeceğim. Etim yarım saat marinasyonda kaldı. Şimdi bu marine ettiğim kısımların ve taze baharatlarını ayıklamam lazım ki şu tavaya attığım zaman yanmasınlar. Döküm tavamı da çok güzel bir şekilde ısıttım. Çok ısıtmanız lazım, bu çok önemli. Peçeteyle fazla olan ve bıçak yardımıyla, bıçağın tersiyle baharatları üstünden alıyorum. Biraz yağ, tereyağı ve şu an etimi pişirmek için her şey tamamıyla gerekli ve yerinde. Etimi tavama atıyorum. Yavaş yavaş banyo yaptırıyorum. Burada hem tereyağı ve sıvı yağ kullanabilirsiniz. Sadece tereyağı kullanırsanız yağınız çabuk yanar. O yüzden çift yağ kullanıyorum ki yağımı yanma derecesini yükseltiyorum.
Gayet güzel bir şekilde görünüyor. Fırında da tercih edebilirsiniz. Tavada da tercih edebilirsiniz ama ben bugün sadece kuzu sırtımı tavada pişireceğim. Çünkü böyle de çok lezzetli. Fırında kurutmak istemiyorum. Kuzunun çok değerli bir bölgesi ve tavada bunu çeşitli yağlar ve baharatlarla beraber lezzetlendirip sunacağım. Yaklaşık 8-10 dakika pişireceğim. Çünkü 8-10 dakika kuzu sırtının pişmesi için gayet yeterli bir süre. Lezzetlendirme için taze baharat atıyorum. Bu aynı zamanda etin pişerken yağ ile beraber aromasını verecek. Burada ben bugün biberiye ve taze zahter tercih ettim. İkisi de ete çok yakışıyor. Bu şekilde hem biberiye ve taze zahteri patlatarak yağ ile beraber bütün aromasını ete vermeye çalışacağım. Etim nar gibi kızardı. Şu an pişme olarak gayet düzgün durumda. Şimdi etimi kenara alıp 8 dakika dinlendirmem lazım. Çünkü eğer dinlendirmeden kestiğiniz bir et direkt suyunu bırakacak ve bütün aromasını kestiğiniz alanda kalacak. O yüzden dinlendirme çok önemli. 8 dakika yeterli olacaktır. Etim gayet güzel bir şekilde dinlendi. Şimdi ben eti farklı bir şekilde keseceğim ve kendi tarzımla yorumlayacağım. O yüzden dikey keseceğim. Mantar dükselimi tabaklıyorum. Ve en sonda her zaman kuzuya iyi gideceğini düşündüm. Nanelerimi yerleştiriyorum. Benim tarifim hazır. Güzel bir şekilde kuzu sırtı yaptım. Mantar düksel ve üstüne ilik sos. Naneyle lezzetlendirdim. Ramazan'a özel güzel bir tarif yapmaya çalıştım. Bol proteinli, lezzetli bir tarif. Şimdiden afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.